Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Yaşar Çalışkan ve bu da kanalımın 3. videosu. Bir önceki videomuzda sizlere otomotiv dünyasından haberler sunmuştuk. Fakat bu haber serisinden önce otomotiv sektörüyle ilgili daha genel bilgileri sizinle paylaşmamız gerektiğine karar verdik. Böylece haber videolarımızın da daha efektif olacağını düşündük. Bu nedenle haber videoları serimizi daha geniş aralıklarla yayınlamaya devam ederken aynı süreçte sizleri otomotiv sektörüyle ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda otomotiv sektörünün devleri hakkında sizleri bilgilendirirken hepinizin çok merak ettiği hangi markalar hangi otomotiv şirketlerine ait sorusuna da kapsamlı bir şekilde cevap vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Toyota listenin bir numarasında yerini alırken dünya bir numarasının Volkswagen'le de büyük bir rekabet içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Listenin geri kalanını ise Hyundai Kia, General Motors, Ford, Nissan, Honda, FCA, Renault ve PSA grubu gibi önemli isimler oluşturuyor. Hemen dünya bir numaramız Toyota ile başlayalım. Kiichiro Toyoda tarafından 1937 yılında Japonya'nın Aichi Prefektörlüğündeki Toyota kentinde kurulan Toyota Motor Corporation dünyanın en büyük otomotiv şirketidir. Şirket 2019 yılı verilerine göre 10 milyon 466 bini aşkın sayıda araç üretmiştir. Toyota Motor Corporation araçlarını 5 farklı marka altında üretmektedir. Bu markalar Toyota, Daihatsu, Ranch, Lexus ve Hino'dur. Japonya merkezli üretici aynı zamanda Subaru Motor Corporation'ın %16.6'lık, Isuzu'nun %5.9'luk, Mazda'nın %5.5'lik ve Suzuki'nin %4.9'luk hisselerine sahiptir. Ayrıca firmanın sadece ABD pazarında kullandığı Scion isimli bir alt markası da bulunuyor. Toyota Motor Corporation tarafından 2002 yılında kurulan Scion, otomobil kullanma çağına yeni giren gençleri hedef alarak Toyota'nın benzer modellerine göre daha düşük fiyatlara satılıyor. 1951 yılından beri aralıksız üretilen Toyota'nın efsaneleşmiş modeli Toyota Land Cruiser, yüksek satış rakamları, arazi kabiliyeti ve kaliteli donanımlarıyla dikkat çekiyor. Toyota dendiğinde ilk aklımıza gelen model olan Toyota Corolla ise 1966 yılından beri 42 milyonu aşkın satışıyla dünyanın en çok satan otomobilidir. Toyota, hibritli ve elektrikli araçların ve aynı zamanda hidrojen yakıt hücreli araçların global market lideridir. Volkswagen Grup. Almanca'da halkın arabası anlamına gelen Volkswagen, 1937 yılında tek model halk tipi otomobil üretimi amaçlanarak kurulmuştur. Genel merkezi Almanya'nın Wolfsburg kentinde bulunan şirket Avrupa'nın en büyük otomotiv şirketidir. Şirket bünyesinde Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Bentley, Bugatti, Lamborghini, Porsche, Ducati, Scania ve MAN gibi dünya markalarını barındırmaktadır. Traton grubu olarak bilinen Traton SE, Volkswagen'in bir yan kuruluşudur Ve bu kuruluş bünyesinde bulundurduğu MAN ve Scania markalarıyla dünyanın en büyük ticari araç üreticilerinden biridir. Almanya'nın ekonomik büyümesinin sembolü sayılan unutulmaz model Volkswagen Beetle'ın yaratıcısı Ferdinand Porsche'dir. Porsche ve Piëch ailelerinin sahibi oldukları Porsche SE ise Volkswagen AG'nin %52.2'lik hissesini satın almıştır. Volkswagen, Güney Amerika Cumhuriyeti'ndeki fabrikalarında Volksbus adıyla otobüs üretirken Brezilya'daki fabrikalarında ise Volkswagen Titan Tractor adıyla kamyon üretmektedir. Hyundai Motor Group, genel merkezi Güney Kore'nin Seul şehrinde bulunan çok uluslu bir otomotiv şirketidir. Güney Kore'nin en büyük otomotiv üreticisi Hyundai Motor Group, ülkenin en büyük ikinci otomotiv şirketi olan Kia Motors'un %51'lik hissesini satın alarak Hyundai Kia Otomotiv grubunu kurdu ve böylece Kore otomotiv pazarının %70'lik payını ele geçirdi. Hyundai'nin yılda 1.6 milyondan fazla araç üreten Ulsan fabrikası dünyanın kompleks halindeki en büyük otomotiv üretim tesisidir. Grup lüks otomobillerini ise Genesis Motors markası altında üretmektedir. Marka 2004 yılında Hyundai'nin lüks sedanı Genesis ile tanıtılmış olup 2015 yılında ise bağımsızlığını kazanmıştır. Evet, gelelim General Motors'a. Amerika Genel Merkezi alternatif enerji kaynaklı motor teknolojileriyle araç güvenlik ve inovasyonunda dünya lideri olan şirket beni gerçekten hüzünlendiren bir geçmişe sahip arkadaşlar. Peki neden hüzünlendiriyor diyeceksiniz. Hemen o konuya geliyorum. Şirket küresel ekonomik kriz öncesinde sanayi ve teknoloji yatırımı yaparak likiditesini bitiriyor. Ve 77 yıl boyunca sürdürdüğü dünyanın en büyük otomotiv üreticisi unvanını Toyota'ya kaptırıyor. Yani şirket daha çok gelişmek, gücüne güç katmak isterken resmen tahtından oluyor arkadaşlar. Firma 2008 yılında yaşadığı mali kriz neticesinde ABD hükümetinden destek talebinde bulunuyor. Ve göreve gelen ABD Başkanı Barack Obama'nın isteği üzerine GM CEO'su Rick Wagoner 29 Mart 2009 tarihinde istifa ediyor. Amerikan hükümeti ile GM yönetiminin üzerinde anlaştığı yeniden yapılandırma programına göre Amerikan ve Kanada hazinelerinin yaklaşık 40 milyar dolarlık yardımlarıyla GM'in %60'ı Amerikan hazinesine, %15'i Kanada hükümetine, %15'i GM İşçi Sendikaları Birliği'ne, %10'u ise mevcut hissedarlara kalacak şekilde paylaştırılıyor. GM iflas sonrası Pontiac ve Saturn markalarının üretimini durdururken Hummer ve Saab markalarını ise satıyor. GM 2017 yılında Opel ve Vauxhall'u da PSA grubuna satıyor ve marka grubunu iyice daraltıyor. GM şu an araçlarını 4 marka üzerinden satmakta. Bu markalar Cadillac, Chevrolet, Buick ve GMC. Kısaca Ford olarak bildiğimiz çok uluslu otomobil üreticisi Ford Motor Company, Henry Ford tarafından 1903 yılında Amerika'nın Michigan eyaletinde kuruldu. 1908 yılında ilk seri üretim aracı olan Ford Model T'nin üretimine başlandı. Henry Ford'un seri üretim metodunu bulmasının üretim hızını arttırması ve maliyetleri düşürmesiyle beraber 1913 yılında 12,5 saat olan şasi üretim süresi 2 saat 40 dakikaya kadar düştü. Burada çok merak edilen bir bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Günümüzde araçların fabrika çıkış renklerinin beyaz olması, Ford Model T'nin renginin neden siyah olduğu sorularını akıllara getiriyor. Ford Model T'nin fabrika çıkış renginin siyah olmasının sebebi o zamanlar siyah boyanın en hızlı kuruyan boya olmasıydı. Şirket otomobil ve ticari araçları Ford markası altında üretirken lüks otomobillerini ise Lincoln markası altında üretmekte. Ford aynı zamanda Brezilya merkezli SUV üreticisi Troller'ın da sahibiyken İngiltere merkezli Aston Martin'in %8, Çin merkezli Jiangling Motors'un da %32'lik hisselerine sahip. Yani günümüzdeki Ford Motor Company'ye bağlı otomotiv markaları Ford, Lincoln ve Troller olarak karşımıza geliyor. Bir dönem Ferrari'yi satın alan Ford Motor Company, Enzo Ferrari'nin yarış takımını Ford'un yönetmemesini istemesi nedeniyle anlaşmayı bozdu. Bunun ardından gaza gelen Ford GT40 modelini üretiyor. Yarışlarda Ferrari'yi geçmeyi başaran efsane model hem yarışlardan hem de üretimden çekiliyor. Gerçekten kral hareket. Gelelim Nissan'a. Nissan, Infiniti ve Datsun markalarına sahip olan Nissan grubu 2010 yılından beri 450 bini aşkın satışıyla dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisidir. Böylece Nissan'ın Leaf isimli elektrikli modeli de bestseller elektrikli araç unvanını kazanmıştır. Nissan CEO'su Hiroto Saikawa'nın açıklamalarına göre 2021 yılından itibaren bütün Infiniti marka araçlar hibrit veya tamamen elektrikli olarak üretilecek. Nissan 1999 yılından beri Renault-Nissan-Mitsubishi ittifakının bir parçasıdır. Bu ittifak bünyesinde Renault, Nissan, Mitsubishi Motors, Dacia, Renault Samsung, Lada, Alpine, Infiniti, Venucia ve Datsun markalarını barındırmaktadır. Honda adıyla tanınan Honda Motor Company 1948 yılında Soichiro Honda tarafından Japonya'da kurulmuş bir otomotiv şirketidir. Motosiklet üretimiyle serüvenine başlayan firma zamanla otomobil, su motorları, robot, jeneratör, akaryakıtlı motor ve hatta uçak üreten bir firma haline gelmiştir. Dünyanın bir numaralı motor üreticisi olan Honda, Japon otomotiv sektörünün de gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Amerika, Kanada, Hong Kong, Güney Amerika ve Asya ülkelerinin genelinde Japonya'nın ilk temsilcisi olarak faaliyet göstermiş olan şirket, dayanıklılık ve teknolojisiyle satış rekorları kırmıştır. Merkezi Tokyo'da bulunan Honda, dünya çapında pek çok ülkede üretim ve satış yapmaktadır. Geçmişten günümüze motor sporlarındaki başarılarıyla karşımıza çıkan Honda, başlarda Amerika ve Kanada'da üretimine başladığı Acura markasıyla da ciddi başarılar yakalamıştır. Honda, Acura markası ile lüks otomobil üretmeye karar veren ilk Japon otomotiv şirketidir. Motosiklet sektöründe de geniş bir ürün yelpazesine sahip olan firma 1959'dan bu yana dünyanın en büyük motosiklet üreticisidir. Ayrıca dünyanın ilk hava yastıklı motosikletini üreten firmadır. FCA şirketi 2014 yılında İtalyan Fiat ve Amerikan Chrysler firmalarının birleşmesi sonucunda oluşan İtalyan-Amerikan karması bir otomotiv firmasıdır. Fiat Chrysler grubunun markaları FCA Italy ve FCA US olarak iki ana yan kuruluş altında faaliyet göstermektedir. Jeep, Ram, Chrysler, Alfa Romeo, Fiat, Lancia, Abarth, Dodge, Maserati gibi güçlü bir marka yelpazesine sahiptir. Şirketin genel merkezi Amsterdam'da bulunurken vergi politikaları nedeniyle finansal genel merkezi Londra'da bulunmaktadır. Şirket 2016'nın Ocak ayında Ferrari'nin ayrılığını resmi internet sitesinden böyle duyurmuştur. FCA Ekim 2019'da PSA grubu ile %50 %50 hisse senedi bazlı ortaklığa niyetlendiğini duyurmuştu. 2019 yılının Aralık ayında ise FCA ve PSA grubu 50 milyar dolarlık birleşme şartlarını kabul ettiklerini açıkladılar. Renault grubu otomobil, kamyon, traktör, tren, tank, uçak, motosiklet, bisiklet, otobüs gibi birçok farklı türde araç üreten Fransız üretici Renault, Dacia, Renault Samsung, Alpine ve Lada gibi 5 büyük markaya sahiptir. Nissan'ın %43.4'lük hissesini elinde bulunduran firma aynı zamanda Daimler grubunun da %1.55'lik hissesine sahiptir. Şirket 2012 senesinden beri Mercedes'in A-Class ve B-Class araçlarının motorlarını üretmektedir. Renault, Nissan'la birlikte elektrikli araçlara 5,5 milyar dolardan fazla yatırım yapmıştır. Renault aynı zamanda motor sporları Formula 1 ve rally yarışlarında da boy göstermektedir. Peugeot Société Anonyme Group yani PSA grubu. PSA grubu otomobil ve motosiklet üreten çok uluslu bir Fransız otomotiv şirketidir. Şirket araçlarını Peugeot, Citroen, DS, Opel ve Vauxhall markaları altında üretmektedir ve bu markaların en büyüğü Peugeot'dur. Peugeot 1890 yılında ilk benzin motorlu otomobil olan Peugeot Type 2'yi üretmiştir. Grubun en çok satış yapan markaları Peugeot ve Citroen iken grubun en az satış yapan markası 2014 yılında Citroen'den ayrılarak bağımsızlığını ilan eden DS markasıdır. PSA grubu 2025 yılına kadar tamamen elektrikli bir ürün yelpazesi sunma stratejisi doğrultusunda önemli bir adım atarak 10 yeni şarj edilebilir hibrit veya tamamen elektrikli model sunmuştur. Şirket 2021 yılının sonuna kadar da 13 elektrikli model daha sunarak ürün yelpazesinin %50'sini elektrikli araçlardan oluşturmayı hedefliyor. Ve şimdi listemizin ilk 10 sırasında yerini alamayan fakat bahsetmeden geçmek istemediğimiz önemli otomotiv şirketlerini ele alacağız. Daimler AG. Geçmişinde Daimler-Benz ve Daimler Chrysler adlarını taşımış olan, günümüzde ise yaygın olarak Mercedes markasıyla anılan Stuttgart merkezli çok uluslu Alman otomotiv şirketidir. Şirket 1998 yılında Amerika araba sanayinin önemli firmalarından biri olan Chrysler ile Alman yasaları prosedürüne uygun olarak birleşerek Daimler Chrysler AG olarak kuruluyor. 2007 yılında ise ayrılarak Daimler AG olarak ismini değiştiriyor. Otomotiv alanında çok çeşitli araç tipleri üreten şirket, otomobil, motosiklet, otobüs ve kamyon modelleri üretmektedir. Daimler'in sahibi olduğu veya hissedarı olduğu markalar ise şöyle: Mercedes, Mercedes AMG, Smart Automobiles, Freightliner, Western Star, Thomas Built Buses, Setra, Bharat Benz, Mitsubishi Fuso, MV Agusta, Kamaz ve BAIC Motor. Markaların çoğu tanıdık gelmemiş olabilir arkadaşlar. Çünkü bu markaların birçoğu kamyon markaları. Bu da Daimler AG'nin dünyanın en büyük kamyon üreticisi olmasını net bir şekilde açıklıyor. Şirketin lüks markası Maybach ile olan anlaşma ise 2012 yılının sonunda feshedildi. Ancak 2015'te Mercedes-Benz S serisi ve G serisi Mercedes Maybach olarak yeniden canlandırıldı. Açılımı Bavyera Motor Fabrikaları Anonim Şirketi olan BMW Group, 1916 yılında kurulan Münih Bavyera merkezli otomobil, motosiklet, bisiklet ve motor üreticisidir. İlk zamanlarda sadece uçak motoru üreten şirket 1928 yılında satın aldığı Fahrzeugtechnik Eisenach AG otomobil şirketinden sonra otomobil üretimine başlamıştır. BMW grubun bünyesinde bulunan markalar BMW, Rolls-Royce ve Mini markalarıdır. BMW'nin sloganı ve resmi dili ise İngilizcedir. Sheer Driving Pleasure. Gerçek sürüş keyfi anlamına gelen sloganıyla şirket, Alman teknolojisi ve Ar-Ge'deki özgüvenini vurgulamaktadır. Tesla hayatımıza yeni giren şirketlerden biri. 2003 yılında Martin Eberhard tarafından kurulan Tesla, elektrikli araç ve elektrikli araç motor parçaları tasarlayan, üreten ve satan bir Amerikan şirketidir. Tesla tamamen elektrikli ilk spor otomobil olan Tesla Roadster ile dikkatleri üzerine çekmiştir. Şirketin ikinci modeli ise tam elektrikli lüks bir sedan olan Model S'tir. Bu modelleri Model X, Model 3 ve Model Y izlemiştir. Şirketin son projesi Tesla Cybertruck ise tamamen elektrikli, pille çalışan hafif ticari bir araçtır. Tesla'nın Cybertruck'ı geliştirmede belirtilen hedefi, ABD'de günde satılan kabaca 6500 fosil yakıtlı kamyonlar için bir sürdürülebilir enerji alternatifi sağlamaktır. Tesla aynı zamanda elektrikli motor parçalarını lityum iyon paketleri dahil olmak üzere Daimler AG ve Toyota'ya pazarlamaktadır. Şirketin CEO'su Elon Musk, Tesla'yı ortalama tüketiciye uygun fiyatlarla elektrikli arabalar sunmayı hedefleyen bağımsız bir otomotiv şirketi olarak öngördüğünü açıklamıştır. Tata 1945 yılında Ratan Naval Tata tarafından Hindistan'da kurulmuştur. 1954 yılında ticari araç üretimi için Daimler AG ile ortaklık kurmuş olup 1969'da ise yollarını ayırmıştır. 2004 yılında Güney Kore'de bulunan Daewoo şirketinin ağır vasıta araçlarını bünyesine katmış olan şirket, Malezya, Mısır, Kenya, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Bangladeş'te üretim yapmaktadır. Ayrıca Tata, İngiltere'nin yüksek itibarlı markaları olan Land Rover ve Jaguar'ı 2.3 milyar dolara Ford'dan satın almıştır. Tata dünyanın en ucuz arabası olan Tata Nano'yu üretmiştir. Hindistan'da yapılan ve satılan Nano 100 bin Hint rupisi yani yaklaşık 2000 Amerikan doları fiyatı ile dünyanın en ucuz arabası unvanına sahiptir. Geely, merkezi Hangzhou'da bulunan bir Çinli uluslararası otomotiv şirketidir. Arkadaşlar, şirket ilk başta buzdolabı üretmek amacıyla kurulsa da Geely Auto'yu bünyesine aldıktan sonra otomobil üretimine başlıyor. Geely, Çin'in en büyük özel otomotiv şirketidir. Geely'nin başlıca ürünleri otomobiller, motosikletler, motorlar ve şanzımanlardır. Geely 2010 yılında İsveçli otomobil üreticisi Volvo Cars'ı Ford'dan 1.8 milyar dolara satın almıştır. Şirket ayrıca 2013 yılında İngiliz taksi üreticisi London Electric Vehicle Company'yi de satın almıştır. Şirket adından da anlaşılacağı gibi yalnızca Londra taksilerinin üretimini yapmaktadır. 2017 yılında ise İngiliz spor otomobil üreticisi Lotus'un da çoğunluk hissesini satın almıştır. Geely'nin bünyesinde bulundurduğu markalar ise Proton, Lotus, Volvo, Polestar ve London Electric Vehicle Company'dir. Lotus Proton'un, Polestar ise Volvo'nun alt kuruluşlarıdır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Otomotiv sektörünün devleriyle ilgili çok önemli bilgileri sizlerle paylaştık. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Bana olan desteğinizi göstermek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı ve Instagram'dan sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.